Berber ve kuaförlerle ilgili flash gelişme. Türkiye Berberler, Kuaförler ve Güzellik Salonu İşletmecileri Federasyonu Başkanı Bayram Karakaş, on bir Mayıs'ta faaliyete geçecek işletmelerin randevu sistemiyle çalışacağını açıkladı. Türkiye Berberler, Kuaförler ve Güzellik Salonu İşletmecileri Federasyonu Genel Başkanı Karakaş, federasyona bağlı tüm meslek mensuplarının yeniden faaliyete geçmeye hazır olduğunu söyledi. Üyelerini gerekli hazırlıkları yapmaları için önceden uyardıklarını ifade eden Karakaş, kapıdan giren her müşterinin ateşinin ölçüleceğini ve bu ölçümlerin bir forma kaydedileceğini, müşterilere galoş, maske ve eldiven verileceğini, işletmelerde mutlaka dezenfektan bulunacağını, havlu, peçete gibi ürünlerin de tek kullanımlık olacağını aktardı. Ustaların kesinlikle maske takacaklarını belirten Karakaş, kuaförlerde tek kullanımlık manikür, pedikür kitlerinden olacak. Müşteriler malzemelerini ya kendileri getirecek ya da tek kullanımlık malzemeler kullanılacak. Ruj, fondöten birden fazla kişiye kullanılmayacak. Herkesin kullandığı ürün ayrı olacak dedi. Sosyal mesafenin korunacağını, koltuklar arasında bir buçuk metre mesafe olacağını belirten Karakaş, kurallara uymayan salonların şikayet edilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.